EFELER Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi olarak eğitimde feda edilecek hiçbir fert yoktur anlayışıyla iki bin yirmi yılından bu yana İzmir Torbalı'da özel çocuklarımızın yanında oluyoruz. Bireysel farklılıklara özel eğitim programlarımız ile otizm, öğrenme güçlüğü, zihinsel ve bedensel engeller, işitme ve konuşma bozuklukları gibi birçok alanda uzman kadromuzla destek sağlıyoruz. Aile danışmanlığı ve rehberlik hizmetlerimizle çocuklarımızın gelişimini hem evde hem de okulda yakından takip ediyor, düzenli görüşmeler, ev ziyaretleri ve eğitim planlamalarıyla her adımda yanlarında oluyoruz. Bilimsel ve kanıta dayalı testlerimizle her çocuğumuzun güçlü yönlerini keşfediyor, gelişimlerini analiz ediyor ve en uygun eğitim planını oluşturuyoruz. Sevgi, sabır ve uzmanlıkla çocuklarımızın geleceğine ışık tutuyor, hayallerini birlikte inşa ediyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki her çocuk özeldir ve doğru eğitimle başarabilir. Siz de bize katılın, birlikte güçlü yarınlar inşa edelim. EFELER Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi. Gelecek birlikte daha güçlü. sıfır iki yüz otuz iki sekiz yüz elli beş kırk iki kırk iki, sıfır beş yüz elli iki yedi yüz seksen sekiz kırk bir kırk iki iletişim numaralarından bize ulaşabilirsiniz.